Evet, dünyayı ahirete kalbetmekle kıyameti koparan kudret muktedirdir, aciz değildir. Yani bu dünyayı ahirete çevirmek Allah için zor değil ki. Niye? Tersini yapmış. Ahireti dünya şekline çevirmiş. Nasıl yapmış? Dünya bedendir. Ahiret ruhundur. Çünkü ruh buralı değil. Ruhun buralı değil. Hiç benzemiyor ki. Ruhuna bak. İsteklerine bak. Arzularına bak. Endişelerine bak. Korkularına bak. Temennilerine bak. Ne istiyor, nerede? Bir anda her yerde olmak istiyor. Bir yerde. Biz ahiretteyiz kardeşim. Ruhumuz ruhlar aleminden gelmiş. Bedenimiz bu dünyalı. Beden bu dünyalı. Yani ahireti dünya olarak göstermiş bedenimizi. Mesela sima herkes farklı. Ruhunun görüntüsü, dışa vuruşu. Ruhtaki özellikler de ahiretin dışa vuruşu. Sırayla gideyim. Şu suratınızdaki namaz kılıyor, kılmıyor, zalim. Esnaflar bilir. Kapıdan girerken bu adam mal mı soruyor, alacak mı, taksit mi, peşin mi belli. Allah-u Alem, ben de mesela kürsüye çıktım. Şöyle size de baktığım zaman Allah alem işim bu olduğu için bu nerede dersin? Nasıl dinliyor? Neler hissediyor? Kısmen hissediyor. Bana bir kelime söyle. Kelime cümle değil. Bu külliyatta var mı böyle bir kelime? Allah-u Alem %90 söylerim. 14. kitapta şu kelime ustadın ruhuna zıttır. Yoktur böyle bir şey. Ortalama derim yani. Niye söylüyorum? Simada ortalama sen bilirsin. Şima bakarsın namazlı mı namazsız mı? Belli. Sima ruhun dışa vuruşu, ruh da ahiretin dışa vuruşu. Ruhun yapısı ahireti gösteriyor. Hiçbir tanesi dünyaya bakmıyor. Ruhtaki meyiller, istekler. Demek ki bizim ruhumuz burada bulunabilmesi zordur. Çünkü mutlak ve muhit olan şu ruhu bedende tutmak neye benziyor? Odunu yakın. Çıktı duman ve nur. Nerede? Yaktıktan sonra çıkan. Ümraniye'nin neresinde? Her yerinde. İşte Allah böyle bir teknoloji kullanıyor. Her yerde olan odundan çıkan ısıyı, dumanı, nuru, nur ve dumanı her yerde olan onu alacaksın, odun olarak kabul tutacaksın. Zor bir şey ya. Ben odunu yakacağım buraya. Her tarafı kapatalım. Yanan odunu tekrar geri alın. Isı olmuş, kül olmuş, duman olmuş. Şu ortamdan oduna ters döndürün. Entropi deniliyor fizikte. Ters çevirin hadi.
Yani Allah bunu yapmış. Mutlak muhit her yerde olan bir ruhu buraya koymuş. Oduna nuru koyduğu gibi. Yani zoru yapmış zaten. Her yerde olan ruhu bir yere koymuş. Bir yerdekinde her yere yapar aynı şey ya. Neye benziyor? Üstad misal vermiş. Dünü yapmış. Bugünü de yapmış. Yarını yapamaz mı? Ne farkı var ki yarınla dün? Dünü yapan, güneşi doğduran, dünyayı döndüren, güneşi vurduran, bitkiyi halk eden vesaire. Dünü yapan, bugünü de zaten yaşıyorum. Yarın yapamaz mı? Dün ve yarın. Ne farkı var ki? Dünya yapan ahireti de yapar. Farkı yok ki. Böyle bir bak, bir zerre o kudrete nazarında gizlenemez. Dünyayı ahirete kalbedecek, dönüştürecek. Ömründe hiç kabak çekirdeğini görmedin, karpuz çekirdeğini görmedin. Allah aşkına karpuz çekirdeği. Siyah değil mi? Hiç görmedik. Böyle karpuz çekirdeğini gösterseler. Deseler ki bundan ne olur? Kimin hatırına gelir karpuzun dışı yeşil, pijamalı çizgi yapacaksın, nereden bıçak vuracaksın, içi kırmızı, tadı şu, şu özelliği olacak, şu tadı olacak, şu rengi olacak, şu kokusu olacak. Kimin hatırına gelir o çekirdekten? İki tane sperma gösterdiler. Bir filin hücresi, bir de tavuk yumurtası. Deseler ki filin suyu bir daha hücre ya, gözle gözükmüyor. Bundan ne olur? Bir yumurta gösterecekler sana, bundan ne olur? Ulan bu kocaman bir yumurta, bu gözle gözükmeyen bir şey. Bundan büyük bir şey çıkar, bundan da minnacık bir şey çıkar. Bu gözle gözükmeyen hücreden 6,5 ton fil çıkıyor, bu yumurtadan 1,5 kilo piliç çıkıyor. Kim ihtimal verir ya bu hücreden fil çıkacak diye? Yani zoru yapmış Allah ya. Yani dünyayı ahirete kaybetmekle kıyameti koparan kudret muktedirdir, aciz değildir. Nasıl dönüştürmüş? Spermayı insan yapmış, hayvan yapmış, tavuğu, çekirdeği ağaç, tavuk yapmış. Yumurta, tavuk, tavuk yumurta zaten yapıyor. Ahiretteki hakikat dünyada ruh, dünyadaki ruhun ahiretteki hakikat. Aynı şey ya. A eşittir B, B eşittir A, tak, tak. Aynı şey. Burada gaye şu. Böyle bir insan Allah'ın bu icraatına şahit olacak, kendisine anlam verip anlamlandıracak.
Yani farkındalık olacak. Kendini tanımak nispetinde her şeye değer verirsin. Bak bir daha söylüyorum. Niye namaz kılmıyorsun? Çünkü kendini tanımıyorsun. Niye oruç tutmuyorsun? Kendini tanımıyorsun. Niye derse gelmiyorsun? Niye zekat vermiyorsun? Niye bilmem ne yapıyorsun? Niye bunu yapıyorsun? Veya niye böyle davanın peşine koşuyorsun? Kendini tanıyorsun. Yani temel insan kendisini tanıma nispetinde kendisine anlam yükler, yüklenilen anlamla kainat anlam kazanır. Kendisini tanımıyor ki. Vaaz ediyorsun tamam mı kürsüde, cumada vaaz ettim. Çıkıyor, ho falan çıkıyor. Ayağıma bastın diyor, birbirlerine münakaşa ediyor. Acayip bir şey. Ama bir tanesi var. Alo. Buyurun. Bak şimdi. Yeni oldu ha? 3-4 gün önce. Buyurun. Aa, Hasan abi ben tanımazsın. Ben kutu. Mukavvada kutu var ya, paketlerin kurtu. Kutu yapıyorlar.
Evet.
Ben falanca kutu yapan falanca fabrikanın sahibiyim. Abi bizi tanımazsın. Baba bizim eve ders eskide gelirdin. Evimizde ders vardı rahmetli babam. Ben çocuktum, gençtim, delikanlı falan. Sonra babamdan sonra işte biz dersi almadık, yapmadık. Ah hayvanlık yaptık. Bak şimdi kutuya, bu kutuyu mal ediyor paket. Ya dedi ya ondan sonra keşke yapsaydık ama işte büyük bir gaflet işte abi, tamam. Tamam kardeş, tamam söyle. Tanıdım, babasını hatırladım. Ya abim nereye derse gidiyorsun böyle, arabamla götürsem seni. Allah Allah. Ula derse gitmeyen, evindeki dersi devam ettirmeyen babasına. Ula bu beni derse götürecek, Allah Allah. Yani gerçi arabam yok ama yani dedim ki şu anda dedim <laughs> başkası gelecek, başkası götürecek. Yok abi dedi, bana dedi program yap dedi, her gün derse götüreceğim seni. Allah Allah, fesubhanallah. Dedim ki kardeşim attım kafadan, tamam mı? Ben de attım, kafana taş düştü demeyeceğim. Ulan doktor rapor mu verdi sana dedim, yani bir hastalık mı çıktı ki böyle yaptım. Meğer kanser çıkmış. Yumurta dayandı. El fren çek, takoz koy. Tamam. Doktor rapor. Abi ya bir şey söyledik sen de moralimizi bozuyor. Yok dedim ya, böyle bir latife yaptım. Aynı öyle abi dedi, hayat bitti.
Bittikten sonra itme, bunun derslere gitmesi neye benziyor? İtme, araba çalışmıyor, itiyorsunuz. İtme şimdi bu. Yani gene daha bitmedi, sekerata girmedi ama Musa'nın Allah'ına iman ettim dedi Firavun su kapanırken. Geçti o. Doktor sana raporu verdi. Dedi ki 10-15 gün kaldı. Ay, ya hanım nerede su? Abdest, namaz tamam da inşallah geçerli ama bu duruma düşme. Tamam mı? Yani buna bazı alimler ihtiyar ve irade kalkmış derler. Yapma. Akıllı ol. Kaza namazına başla. YouTube'lara girme. İnternet televizyonlardan uzak dur. Niye biliyor musun? Bir gün uzaklaştıracaklar seni. Bu geçen 2 gün önce mi? Evde helallik kaldırdım. Bu kardeşimizi tanıyorsunuz. Komşuluk hakkı, akrabalık hakkı, uzaktan gelen hakkınızı helal edin. Nasıl biliyorsunuz? Adam daha televizyon seyretmeyecek. 2 gün önce. Adam televizyonda tamam kesti. İnternetleri girmeyecek daha. Çünkü gömdük onu. İnternetleri olmayacak. Abi yapamıyorum. Yapacak şimdi. Yapacak. Dizisiz yapamıyorum. Yapacak şimdi. Başka bir dizi seyrettiriyorlar. Hangi dizi? Başrolde kendisi oynadığı Hayat filmini seyrettiriyorlar şimdi. Başrolde sen oynuyorsun. Ha nerede çekilmeye başladı Kemal? Ruhlar aleminde sahne aldım. Bu dünyaya da o filmin bütünlüğü içerisinde bir sahne alması gerekiyormuş. Bir saatlik. Allah Resulü bir saat diyor. Ağacın altına bir an dinlemek diyor. Dünya için diyor. Ruhlar aleminden ahiret arasındaki bütün ömrümüzün bir sahne almakmış dünyada. Hani var ya böyle bazı filmler bazı yerde çekilir sahnesi. Orada çekilir. Dünyaya geldik. Sırf o bütün filmin içerisinde 10 saniye, 15 saniye. Eğer ömrümüz 60 sene bir saat olursa dünya hayatının sahnesi 10 saniye olmaz. Bir sahne almaya geldik gidiyoruz. Film başka devam edecek. Çünkü Ustad diyor ki hadiste geçiyormuş. Ruhlar aleminden ahirete kadar ömür geçiyor. Kabirden sonra, yani şu hayattan sonra ta cennete kadar 2 ay varmış. 2 ay uzaklıkta, mesafede çiftlik varmış. Şimdi bak, herkes pergelerini koysun. 2 ay cennete gidecek kadar 2 aylık mesafemiz var. Bir gün sonra istasyon gelecek. Trene, gemiye, uçağa, otomobile, paraya göre, para yoksa yaya gideceksin. 2 aylık mesafe sonra çiftliğe gidecekmişiz. Bir günmüş hayat. Bir gün sonra istasyon gelecekmiş. Sermayeye göre biniliyormuş. 59 gün daha duruyor vefattan sonra.
59 gün. Tamam. Adam gibi yaşayacaksın, tamam mı? Adam gibi. Hiç endişe etme, korkma, mahzun da olma. Bugün siz daha üzülmeyeceksiniz. Korku yoktur. Üzülme. Hatta yaşarken o kullara, bahtiyar ruhlara diyor ki Allah, ey nefsi mutmainne, ey nefsi raziye, ben senden razı, sen de benden razı. Gir cennetime, dünyada diyor. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Öyle sana bu böyle bir alemlere gitmek için havada uçmak, su üzerinde yüzmek teklif edilmedi ki yapamadığından ümitsiz oluyorsun. Korkma. İnternetlerden, günahlardan uzak dur. Namazını kıl. Her gün bir cüzünü oku. Risale'den 5-10 dakika bir şey oku. Haftada bir gün birkaç derse git. O kadar. Zor bir şey değil sevgili kardeşim. Bir zerre o kudretin nazarına gizlenemez. Yani dünya ahirete kalbetmekle Allah dönüştürerek kıyameti koparan kudret muktedirdir, aciz değildir. Bak bizim yaratılmamız kudret. Vefat etmemiz de başka bir hayata dönüşmek. Burada da yapmış mıydım? Yaptıksa bir daha yapayım. Bak ölüm ne kadar nimet olduğunu göstereceğim size. Veya ben öyle zevk alıyorum. Ama dediğimi yapın. Nefes alın kardeşim. Ben bırakın diyene kadar bırakmayın. Bırakma. Sıkıldın değil mi? Bırakma. Bırakmayınca sıkıldık değil mi? Bırakmak ihtiyaç mıdır? Niçin bıraktık abi? Darlandık değil mi artık? Ha, nefes almak dünyaya gelmek anlamına geliyor. Dünyaya geldik, nefesi tuttuk. Artık sıkıldık da dünyada. Nefes vermek, can vermek, vefat da böyle nimettir. Rahatlamaktır. Zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana çıkmak gibidir. Böyledir. Nefes almak, dirilmek, nefes vermek. Bak nefes almak ne kadar ihtiyaçsa vermek de o kadar ihtiyaçtır. Sevmek ihtiyaçsa ondan fazla sevilmek ihtiyaçtır. Ya, çok acayip değil mi? Bak tuttun, çok iyi, çok iyi ama fazla olursa da kötü oluyor. Oh. Ha, nefes vermek ve yumit. Yuhyi ve yumit. O kadar kolay. Çünkü çok tuttun mu sıkılıyorsun. Çok kaldın burada sıkılırsın ya. Elini ayağın tutmaz, belin tutmaz, burnun tutmaz, abdestin tutmaz, kulağın tutmaz.
Anladık değil mi abi? Nimet değil mi? Verme. Nimet tabii ya. Ölüm yok. Ne yapacağız bu dünyada sonsuz? Çekilirim böyle. Bir düşün hele. Sakin kafayla düşünün. Sonsuz yaşayacaksınız. Ya böyle oturulur mu sonsuz? Ha? Yok canım, kafayı yer adam. 60 senede kafayı yiyor da. Sonsuz yaşayacaksın dese ne olacak? Ya.